Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle içecekleri, yemekleri karıştırıp bir tat yarışması yapacağız. Böyle Batu'yla biz zaten birlikte olacağız. Böyle yemekle içecek falan sosları karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra onların tadına bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 onlardan bir tane puan vereceğiz. Öyle de videoya çıkaracağız arkadaşlar. Benim aklıma geldi değil mi Batuş? Ha?
Evet.
Şimdi Batu, sizin dolapta ne var? Oh my god. Yumurta. Yumurta olmaz. O zaman arkadaşlar bunu alalım. Tut. Arkadaşlar mayonez. Bunu alalım mı?
Cheddar sosu.
Alalım mı? Cheddar sos. Ha?
Olur.
Tamam. Cheddar. Hayır. Acı sosumuz da var.
Hayır olmaz.
Acı sos da var. Ağlamak yok.
Oğlum
Hop ve olmazsa olmazımız ketçap. Al.
Burada limon var.
Burada bir sucukumuz var. Bunu pişirmeden bakarız. Al şunu bir.
Hayır, hayır bunu
Hayır, bunu bir al. Evet arkadaşlar, alacaklarımızı aldık. En son göstermediğimiz bunu aldık. Sonra kola aldık şöyle küçük. Onu da küçük bir bardağa falan doldururuz. Bir de Batu'nun isteğiyle limon aldık. Lan dur bak, <laughs> sıkıyor arkadaşlar eşek. Şimdi ilk neyden başlayalım? Hı? Cheddar sos başka? Cheddar sosla neyi karıştıralım?
Su.
Hayır Batu, suyu eklemedik. O zaman kolayı karıştıralım. Ne yapacağız başka? Neyi? Ya da sucuğun üstüne cheddar sosu hangisi seç? Hızlı!
Dur bak, yemin ederim şey.
Evet arkadaşlar, kolayı seçti Batu. Komple doldurmasaydın. Neyse. Şimdi cheddar sosumuzu alalım.
Hayır, cheddar sosunu seçmiyorum.
Cheddar sosunu seçmedin mi? Limon. Şimdi sık. İlk ben tat alacağım. Video benim. Lan sıksana. Çok azıcık sıktın. Dur.
Sıktım.
Şöyle bakın.
Tamam yeter yeter.
Lan dur Batu, limonu aldık. Bari tadını alacağımız şekilde sıkalım. Tamamdır. Şimdi şöyle karış karış karış. Azıcıktan bir şey olmaz, içiyorum. Değişik bir şey. Dur birazcık daha bakayım.
Değişik bir şeyse ben içmem.
Değişik değil. İçmek zorundayız Batu. <coughs> Çok döktüm, tamam. Batu tadı çok güzel, gel.
<laughs> Yürü camda senin yansımanı gör.
Batu hadi videodayız ya, hadi.
Asla yapmam bak.
Batu hadi hadi. Hadi. Lan hadi. Hadi arkadaşlar, Batu'yu izliyoruz. Hadi. Ya Batu. Ne yapıyor bu?
Pipet nerede?
Ha, pipet değişecek arkadaşlar.
Dın dırı dırı dın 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 dın. Dırı dırı dın dın dın. Hadi. Hızlı aç.
Açabilirim.
Dın dır dır dın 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 dın. Hadi. Batu.
Allah'ım.
Videodayız. <laughs> Çok içti. <laughs> Çok içti bana. Şimdi ben seçiyorum. Tamam mı?
Dur, başka yapmayalım.
Ney?
Bunlardan yap.
Arkadaşlar şimdi ben seçtim. Ben çok seçtim. Sucuk bir küçük böyle şöyle yuvarlağını keseceğiz küçük. Üstüne cheddar sos, ketçap ve mayonez koyacağım.
O zaman bunu eleyelim.
Evet, acı sos eleyelim. Acı sos cidden çok acı arkadaşlar, değil mi Batu?
Hı hı, bir kere.
Şimdi Batu, arkadaşlar biz sucuğu kestikten sonra sosları videoda göstereceğim.
Senin yaptığın videolarda bu vardı hatırlarsan.
Durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi hazırladık. Bu normal bıçaktan zaten bundan bir şey olmaz. Şimdi sucuğu... Lan Batu gelsene. Batu?
Yok.
Batu'ya bir şeyler oldu. <clears throat> Hop hop hop. Lan.
Bu arada şey, limonlu kola viski gibiydi ya.
Ne? Limonlu kola?
Viski gibi.
Viski ne alaka? <laughs> Lan viski alkollü Batu. Biz alkollü bir şey yapmadık ki. Şimdi arkadaşlar yalan olmasın. Şöyle.
Başım fena şekilde ağrıyor ya.
Niye? Vallahi yalan söylemeyeyim. Evdeyken benim de çok ağrıyordu. Annem bir ilaç verdi. Vallahi geçti. Ne ağrıyor? Ha?
Hayır ya.
Koladan dolayı mı yoksa başka bir şeyden mi? Arkadaşlar ben gözükmüyorum lan. Allah arkadaşlar ben naneyi yedim.
Ben tatmam bu arada.
Tamam. Zaten risk budur yapmayı sen bebek gibi korktuğun için. Ama bu başka bir şeye benzedi. <gasps> Limonlu kolayı dökmüştüm ben buraya. Onun tadı da gelecektir. Bakıyorum tadına. Ya hardal en sevmediğim şey.
Hardal değil ki oğlum.
Arkadaşlar ya. Hayır hardal. Ay cheddar işte ya. 3, 2, 1.
Kus kus. Git kus.
Çık.
Dur git kustu mu?
Niye kusayım?
Kötü tat getirecek ya.
Şaka yaptım, iyi. Abi biz puanlamayı unuttuk.
Boş ver ya.
Ya puan? Arkadaşlar şimdi puanlayacağız. Sen limon kolaya puanın kaç? <laughs> Kaç? 1. Benim limonlu kolaya puanım böyle kola tadı şekerli limon diyeyim. Ama limonu az böyle. Ekşisiz limon ve şekerin karışımı gibi. Yani ekşisiz limon ve şeker tadının birleşimi gibi. O yüzden ben bunu orta 4 diyeyim. 4,5 diyecektim de 4 diyeyim. Tam sayı söyleyeyim. O sucuk, ketçap, mayonez şeyini hardal ay şeyin cheddar sos şeyine de 9 veriyorum. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, ah! Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı değil mi Batu?
Hı hı.
Hoşçakalın ve bay bay.